Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ferit'le vs atacağız. Ne haber Ferit?
İyi.
Haha, evet, hesabını böyle profilini göstereyim size.
Have much fear, Mortis is here.
Yani böyle karakterler işte var bayağı, yani bayağı sağlıklı hesap. Bu hesabı bu arada ona ben hediye ettim.
Aynen. Bence ben Mortis seçmek istiyorum ya.
Mortis oğlum, ama bir karakter belirleyeceğiz. Onu da taş kağıt makasla.
Ya ama. Evet. Enderman kulüpten. Kabul et.
Kabul et. Aha, o zaman taş kağıt makas. Gel, hangimiz çıkarsa o karakteri söylüyoruz, o karakterle vs atıyoruz. Bir dakika dur. Taş kağıt makas.
Kağıt makas. Taş, kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş.
Ya sen.
Ben kazandım.
Evet, sen mi söylüyorsun?
Aynen. Mortis seçiyorum.
Ne vs? Oğlum Mortis mi? Bende yok ki Mortis salak.
Sen de başka gizemli seç oğlum.
Oğlum öyle bir şey yok. Sadece bir karakterle.
Ya Rafi'de yok ama sende.
Ne?
Rafi'de yok.
Oğlum şunlardan söyle. Frank'tir, Jackie'dir, Carl'dır, Daryl'dır, bunlardır, Brock'tur, Colt'tur, Shelly'dir, Nita'dır böyle.
Ya yan hesabıma gelseydim bari. Ya onlarla ben onlarla oynayamam ki.
Oğlum bir şey seçsene.
Olmaz canım, ben Mortis başka da oynamam.
Of ya, ben o zaman gizemli bittin lan sen şimdi. Yiyeceğim ben seni, bekle. Şimdi arkadaşlar bu arada sesini kısmamışım oyunun.
Şimdi sana kulübe öyle bir rozet.
Sesini kısmamışım oyunun.
Şimdi sana öyle bir rozetler atacağım ki aklın başından oynayacağım.
<laughs> Ben de göstereyim, belki senler vardır. Bak sende bundan var mı?
Yok canım. Ama açacağım.
Crow yok ama Crow aldım.
Açmayı düşünüyorum. Rafi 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 Rafi. Yo yo Rafi Rafi Rafi.
Bak yeni rozet aldım. Aa bu arada takmamışım lan rozeti.
Ya bu çok güzel ama. Hey de rozeti. Rafi Rafi.
Hangi bir rozet? Evet.
Hey de rozeti.
Oğlum çabuk ol.
Ya ben ne yapayım?
Evet ya oğlum ya. Hayırdır oğlum.
Hayır ya.
Oğlum onu seçmeyecektin ha. Hayırdır oğlum ha. Ne yapayım ben ha.
Lan.
Hayırdır oğlum ha. Hayırdır ha.
P mi lan?
Evet.
Mister. Aa, ama bu hile.
Süperimdir bunda. Ne hilesi oğlum eşek.
Ya ne?
<laughs> Ne yapıyor? Adam oynayamıyor Mortis'le. <laughs> Adam pro çıktı Mortis'le.
Ben mi oynayamıyorum lan?
Demene gerek var mı lan?
Hayır.
Demene gerek var mı lan? <laughs>
Bu arada arkadaşlar ben Aylin'im.
Şaka ya oğlum, başından beri fake atıp duruyor.
<laughs> Ya çok komik ama.
Yok Aylin de değil, Ruzi.
Ya ben Aylin'im ya.
Ruzi'sin şaka.
Ya ne?
Ruzi. <laughs> Arkadaşlar Ruzi başından beri fake atıyordu. Diyordu ki Ferit de Aylin de. Ben de artık ne yapsam yani.
Demene gerek var mı lan?
Geliyor lan.
Demene gerek var mı lan?
Dememe gerek vardı lan. Dememe gerek vardı lan.
<laughs> Hayır.
Hayır.
İşte öyle geberirsin. Sen de bundan var mı?
Şimdi ben sana öyle rozet. Sen de bundan var mı?
Oğlum istemiyorum orası ben. Çok kötü bir rozet. Hiç beğenmedim. Nefret ettiğim. Gördüğüm gibi nefret ettim. Demene gerek. Zaten bunlar benim rozetlerim. Çünkü bu hesabı ben sana hediye ettim.
Aynen.
Babamın telefonundan bu hesabı, ilk hesabım bu olmuştu. Daha sonra ise tablet aldı babam bana. Ben de ona Brawl Stars indirdim.
Lan ne yapıyorsun?
Onu geçtim, onu oynamayı bıraktım.
Lan ben seni geberteceğim.
Ama bayağı sağlıklı hesap kendisi. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Demene gerek var mı lan? Demene gerek var mı lan?
Dememe gerek vardı lan.
Yeah.
Dememe gerek vardı lan.
Oğlum yaz tatili rozeti. Nice on dice. Hayır.
Ya bu ne ya?
<laughs> Yeah.
Rozet. Pardon Mortis.
Bu sefer ama daha bundan sonra ben bir karakter seçeceğiz. Onu da şey yapacağız.
Ya ben başka rozetler seçeceğim.
Bak.
Bu arada arkadaşlar kırmızı var.
Söylüyorum.
Ben çekeceğim alacağım.
Söylüyorum. Söylüyorum. Söylüyorum salak.
Sana.
El Primo.
Dur bir dakika. Ben yeni bir kostüm alacağım. Bu artisti.
<laughs> Oğlum elmasın mı var ki?
64 elmas var ya.
Şaka mı?
Şurada istersen bak.
Oha!
Lan bir dur ya. Aa, 59'a hiçbir rozeti kalmadı.
Oğlum ama nasıl bir adamsın sen?
Aa, 39 rozet alsam ne yaparsın acaba?
Ama adamın 69 elması var.
Ben Oy.
Brawl Pass alımda mıydı?
Ben bunu istiyorum.
Oğlum o Arziyem'in bak şuna bak sen bak. Rafsı şu kostüm bence daha iyiydi. Bunu her zaman tercih edeceksin.
Ya o ne ya? Bir dakika bir dakika. Farklı bir şey koydum.
Bak bak. Oğlum bak arkadaşlar sıkılıyor.
Bu da çok iyi ama.
Oğlum çok, çok kötü.
Ay.
Kebaba benziyor kafası.
Özel rozeti de varmış ya.
Oğlum lütfen ama.
Neyse seç ama.
El Primo diyorum lan.
Öf.
El Primo VS'si.
Evet, Primo
Artık pro oldum lan El Primo'da. O yüzden kostüm aldım.
Öldü. Burada kal. Buradaysa
<laughs> Ne yapıyorsun lan kanka, seçmedi kadar.
kalak ne? Lan kalak ne?
Oğlum çabuk olsana şık.
Lan çabuk ol lan.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Lan oldu mu lan?
Lan oldun lan.
Ya bu ne ya? Rozet seçmiş. Ya ben rozet değiştireceğim. Bunlar ne?
Oğlum ya rozet şeyindesin sen de. Takıntılısın sen. Çok takıntılısın. I bring the gift of darkness. Mortis Pringarabu.
Ya ne yapıyorsun sen be? Ben burada bekleyeceğim.
Ben dünyanın en pro El Primo.
İsterse gelsin.
Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan?
Allah. Hayır. Git buradan. Get out of here. Git buradan. Sana üzüldüm. Senin adına üzüldüm dostum. Dememe gerek var mı lan?
Lan geberme.
Dememe gerek var mı lan? Salak herif. <laughs> Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan? Gel, git lan buradan, güreşelim gel. <laughs> Senin adına üzüldüm dostum. Adam El Primo'yu iyi oynuyormuş ha. Sen de bundan var mı? Hayır. Bak öleceğim, sen de bundan var mı? Ben de bundan var diye. Hayır ya, Allah belanı vermesin ya. Oh be, en azından şey oldu. Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan? Allah Allah. El Primo gel güreşelim. Christofiori. Hayır, hayır, ölmem lazım. Ölmemem lazım daha doğrusu, öldü. Hayır, öldüm, öldüm.
Lan gel buraya. O seni geberteceğim.
Gelmeyeceğim ben. Hayır, gebermeyeceğim ben. Sen beni gebert ama ben gebermeyeceğim.
Gebertmeyeceğim. Geberteceğim.
Hayır, öldüm ki. Ben öldüm, bay bay. Kazandım. Söyle sen seç. Ama bu sefer öyle bir şey yok he.
Ya
Bak Mortis'teki gibi.
dur ben rozet değiştireceğim.
Rozetlerine tükürdüm. Aa, bu arada burada ödüllerim varmış ya bayağı.
Bir dakika ya, ben bunu yiyeceğim. Çok kötü.
Red already.
HD'yi koyacağım.
Heyday ve herkes de var oğlum. Ücretsiz verilmiş.
Oo. Ücretsiz mi? Tamam o zaman.
Evet.
Ben de Mor Rose Pro hesabımda yok ki.
Herhalde almadın işte o yüzden.
Nereden aldın ya?
Ücretsiz verdi. Neyse o zaman söyle hangi karakter?
Neyse. Haydi seçeceğim.
Hangi karakter oğlum? Oğlum lütfen ya. Canını sıkma insanın.
Ya ben de Rafi.
Yok oğlum ya, yeter, öyle bir şey yok.
Evet varmıştı.
Yok.
Ya sende ne var ya?
Frank var o kadar.
Hayır istemem. Ben Rafi seçeceğim o kadar.
Of ya, o zaman ben de kromatik karakter seçiyorum. Seni ezeceğim.
Ezecek bir şey seçecek bir şey. Ben alsam Rose Pro hesabım olsam öyle bir Amber seçeceğim ki. Altın, saf altın, saf gümüş.
Bende de saf gümüş mega var. Ne oldu ki?
Ben de saf gümüş altın olacak.
Seni ezeceğim.
Pardon, saf altın Amber olacak. Saf gümüş altın dedim, bak kafamı karıştırdım. Yeter artık. Gel lan buraya, ben Rafi'yim.
Rafine seni.
Sen ne seçtin oğlum?
Janet.
Yanıtmışmış.
Bak. Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan? Oğlum Ruffs bence süper ender karaktere benziyor.
Bence çok iyi.
Bence çok kötü oğlum. Alisan da bunu almış gerizekalı gibi.
Yani kim Ruffs alıyorsa geri zekalıdır demektir.
Niye ki?
Oğlum Ruffs çünkü ne? Şey ki, affedersiniz ama ne bu ki?
Rey.
<laughs>
Bu mu kötü karakter canım benim?
Evet, sadece sen prosuna kadar. Alişan zaten her karakterle noob.
New.
VS'de kaç kez yendim onunla? Hiç yendiği bile yok. Sadece bir kere ona şey yaptım, dedim ki yensin yani, yazık. Adam video atmıyor ya.
Lan ben sana döveceğim.
Diyor ki ben video atmayacağım artık. YouTube'u bırakıyor, abone saz diyor. Bana kıskanıyor. Ben aldım. Ye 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 ye. Al şunu da ye. Sen nereye kayboldun böyle? Hayır.
Hayırdır evlat? Neredesin sen?
Hayır. Dün Muhammed'le vs attık.
Kaç gündür nerede?
Kaç kez yendim onu.
Onun da bir ofisi var.
Onun rafisi yok. Semi var ama. Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan? İki tane Allah belasını.
Allah!
Ya ama şanslı o kadar. Aynı Lucas gibi. Lucas. Oğlum ya. Ruffs çok kötü karakter. Ruffs bad dog. Don't ruffle my fur. Bir dakika. Şimdi yeneceğim lan seni.
Yıldız oyuncu da belirli.
Bekle. Bir karakter belirliyoruz. Ben hemen öyle. Brock lan. Brock vs Vay yalancı düzenbaz.
Brock bende yok ki. Vallahi yok. Çabuk ol.
Sen.
Ya bende Ender ve Süper Ender var. Açık mı ya? Hepsi açık mı? Sende de bir Tomara 750 hesabı var. Tomara 753.
Evet.
Hesabı var mı sende? Oha var mı lan? Neden verdin peki?
Ne var mı? Ne?
Neden bana verdin peki hesabı?
Neyi?
Hesabı!
Ya ne bileyim ya.
Çıkar mısın ya? Lan bu ne?
Ne? Ne ne? Oğlum neyi ne diyorsun lan?
Ya bir şey değil canım.
Ne diyorsun lan sen?
Dert etme. Her şey düzelir.
Oğlum ya arkadaşlar bu çok... <laughs> Hayır ya. Nişan almayı bilmiyor sanki. Öyle otomatik basıyor. Hayır. Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan?
Yaşasın canım ben bunu öldürürüm. Arkadaş ben bunu öldürürüm.
Yey. Yaz tatili. Yey.
Ya ben bunu öldürürüm.
Bak bende ne var? Sulu Brock. Sulu Paşa.
Ne yapayım canım?
29 elmas aldım. Şaka şaka 79 aldım.
Oha.
Bugün aldım.
Lan! Sen nereden oldu elmas?
Babam oyuna para yatırdı işte. Sağır adam ya, sağır sağır.
Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan? Hayır, roket yağmuru. Rocky Rain. Hayır ya, ben yanlış yıldız gücünü seçmişim. Bende 4 tane cephanesi var.
Lan ben seni geberteceğim.
<laughs> Gebert de görelim.
Seni öldüreceğim.
Hepimiz izliyoruz şu anda. Bak 4 kez sıktı.
Ya alt tarafı 20 kişi izler senin şu videolarını. Bot bot video.
Yok. Bir gün içerisinde 200 görüntüleme alan videolar var salak.
Ya 2 milyon var, 2 milyon.
Oğlum sanki senin abonen kaç ya? 2 tane abonesi var adamın.
Ben çünkü hiç video paylaşmadım.
Seni
Hem de benim YouTuber'lıkla pek bir alakam, pek bir canım sıkkın değil. Pardon, alakam yok.
dememe gerek var mı lan?
Keyfim.
Dememe gerek var mı lan? Oh yeah, turning off the full box.
Squeak.
Oğlum ya yok işte, yok ya.
Tamam.
Sağır mısın?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sus, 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 sus. Frank.
Frankenstein. Hey, hooray, everybody hates me.
Frank.
Harika, şimdi herkes benden nefret ediyor.
Herkes seviyor. Of, çabuk olsana lan. 2 saat, 3 tane falan seç.
Dur lan, bunları seçeyim. Kalkan ve canı seç.
Lan tamam, ben seçeceğim. Lan neredesin lan?
Rockin' Rain. Rockin' Rain.
Evet, kalkan ve hasar.
Ben canı seçiyorum.
Aa!
Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan?
Oo, iki tane Frank ve kar. Ay, sana bir.
Evet, benim neredeyse her karakter ustalığım bir. Bronz 1.
Benim arkadaşlar 10.000 tane altın var, merak etmeyin.
Tikle bile lan, düşünsene.
11.000 tane altınım var ya.
Ne yapayım ya?
Hala alamıyorum çünkü gücüm değil.
Sanki senin altınlarını isteyen mi var? BK gibi altın var. Dememe gerek var mı lan?
Çıldırsın sen.
Dememe gerek var mı lan?
Ya şu Frank vurduğu zaman hep bir duraklı ya.
Evet, duraksıyor. Benim de en büyük sıkıntım işte. Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan?
Lan yanlış.
Yelpazeye bak, yelpazeye.
Yanlış yere.
<laughs> Allah belanı ya. Aksim de boşa gitti. <laughs> Hayır. Ulti de gitti ya. Oğlum şu Frank'i hiç sevmiyorum ben. Boşu boşuna Oğlum biliyoruz ya. Ya oradasın ya burada. Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan? Bas şuna. Al.
Ya oğlum, Rockin' Rain. Roket yağmuru. Dememe gerek var mı lan? Dememe gerek var mı lan? Gel lan sen buraya. Gel lan seni ezeceğim lan. Gel lan buraya sen ezeceğim lan. Aa! Hayır. Zar zor atlattık ya. Ucuz atlattık.
Gözü atlattık ya.
Demene gerek var mı lan? Demene gerek var mı lan? Rockin' Rain. Okay, okay, you got skills. Yay.
Öf ya.
<laughs> Bir şeyi beceremiyorsun lan beceriksiz.
Ne kadar sıkıntı bir insansınız.
Oğlum aksesuarı da yanlış seçmiş salak. Oh be, ben söylüyorum kankacım benim. Bir dakika senin şöyle bir noob profiline bakayım da. Benim gözüm pek tuttu gibi şu şeyi.
5 seviye yaptım bu arada Mortis'imi.
Carl. Carl. Mortis.
Bende bu karı yok ki.
Var. Ben profiline bakıyordum.
Ha, pardon, varmış varmış. Ya. Ya. Lan bir dur, bağırma. İnsanlar rahatsız.
Pes aldım. Pes pes. Pes artık doğrusu.
Ya kuşları uçurdum ben.
Dememe gerek var mı lan? Demene gerek var mı lan?
Kim bilir şimdi ne yapıyorlar yalnızlıkla.
Kimler?
Kuşlar.
Kuş derken sultan papağanları. Bu arada arkadaşlar sultan papağanlarımızın görüntüsünü istiyorsanız 1100 aboneye ulaşmamız lazım. Belki o zaman ancak gösterebilirim.
Hayır, gösteremezsin. Nazar değiyor.
Gösterebilirim, gösterebilirim.
Nazar değecek benim hurma kuşlarım.
Nazar diye bir şey yok kuştala.
Benim hurma kuşlarıma nazar değiyor.
Oğlum senin değil. Biri benim, biri benim. Fıstık ve lokum. Demene gerek var mı lan? Demene gerek var mı lan? Meg. Hayır, hayır, hayır. Bıktım bu yalnızlıklardan, sebepsiz haksızlıklardan, ayrılıklardan. Senin acın çekip gitmek, ders üstüne dert bildirmek. Ben alıyorum bu maçı da. Yıkadım bütün yollarını, sana verdiğim yıllarımı. Biriken tüm imkanlarımı alıp çektim, çektim.
Lan bir susar mısın?
Sana verdiğim son hediye, beni bir daha görme diye. Bizim hakkımızda editler yapın arkadaşlar. Lütfen. Bayılıyorum çünkü. Bizim hakkımızda editleri.
The works beat me. Hayır demene gerek var mı lan? Demene gerek. Hayır. <laughs> Reach. The car reach. The car reach.
Hayır.
Söyle kankacım benim. Söyle.
Ciki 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 ciki.
Jackie. Yo yo.
Yo yo ciki ciki.
Kostüm al Jackie şimdi.
Hayır istemez. Ben şimdi sana öyle bir leonlar çıkartacağım ki.
<laughs> Leon. <laughs> Sanki bir sürü Leon var.
Leonlar. Oo, burada da elmaslar var. Elmaslar alırsam bu arada. Oo, güzel güzel 20 20.
Oğlum boş ver.
Ay! Sakın.
<laughs> Mr.
Ya başım ağrıyor.
Pierre gidecekler ve yakında liseye gidecekler.
Ya bundan sonra artık bitiyor, tamam mı? Susar mısın?
Hey! İn lan.
Ya başım ağrıyor.
Başının ağrısına tükürdüğüm sen.
Ben aldım.
Al beni.
Ben aldım canım.
Al beni. Aldım seni.
Al beni lan. Aldım seni lan. Al beni lan.
Hayır. Kim alıyor lan?
Ben aldım.
Allah belanı versin.
Aldım.
Nasıl aldınsa Allah da öyle belanı versin.
Ya bu ne ya? İkimiz de birbirimizi birlikte arıyoruz. Allah Allah.
Oğlum neredesin sen?
Neredeyim ben? Ben hiç kendi nerede olduğumu bilmiyorum.
Neredeyim ben?
Lan buraya gel. Lan gelme!
Neredeyim ben?
Şeytanın kadar karıştı tamam. Ya çabuk.
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Oğlum saymam ama hile yapıyorsun sen.
Ne hilesi lan?
Bunun üzerinde böyle duruyor işte.
Oo, işte böyle alıyoruz biz.
İşte böyle yapılır.
İşte biz düşmanlarımızı böyle alırız.
<laughs>
Tek bana bak. İşte biz düşmanlarımızı böyle. Aa, son aksesuar ne işe yarıyor?
Hangisi? Bot olan mı üzerinde bot? <gasps> Oğlum o ne diyordu?
Hayır.
<laughs> What the <laughs> Al beni.
Sürekli iyileşiyor ya adam. Ya Jackie'yi kim seçtirdi?
Sen.
Hayır sen.
Sen yalancı pislik.
Ya ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika şunu bir. Bir dakika yapma.
Ya ne yapıyorsun? Ne yaptığını
<laughs> Dövme lan. Bu son maç olsun. Tamam.
Hayır, bir dakika kaldı.
Hayır, bir dakika lütfen kanka, beni seviyorsan lan. Neyse Furki.
Sevmiyorum lan.
O zaman seni kulüpten atıyorum lan.
Tamam geldim.
Hem de tüm sülale hesabımla.
Davet ediyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam elimi.
Ne yapıyorsun? Dostluk savaşı. Aa, çok iyi lan.
Söylüyorum. Yan hesaba geç, Piper vs'si.
Yani hesabı da olmaz. İşte tüm düzelir. Bu arada
Tamam o zaman. İstediğimiz savaşçı son olarak.
Tamam.
Bonus. Bir dakika, ben bir benim en sevdiğim savaşçılar olan Mike'dır, Primo'dur.
Tamam. Tabii olur ya. Sende 1000 tane, bende 20. Sende ise 43 tane karakter var ya.
Ne?
Bu haksızlık ya.
ŞBKO. Mortingen seçmiş.
Mücadele kral.
Jortingen, Mortingen.
Tamam.
Mortingen. Mortingen, <laughs> Mortis demek.
Oo.
Brokoli. Ben brokoli seçtim.
Brokoli mi? Hem de yaz brokolisi ya.
Brokoli. <laughs> Ya oğlum ya, brokoli dediğin de brokoli yemek istedim ya. Pusuduğunu görmedim sanki.
Lan ne yapıyorsun?
Aks basıyoruz kardeşim.
Ben seni öldüreceğim.
<laughs> Senin adına üzüldüm canım. Hayır, hayır, hayır.
Lan ne
No!
Sen de cüretli Brock seçeceksin.
Seçerim işte, ben brokoli severim çünkü. Oğlum yapma ya oğlum, bak vallahi ellerini bağlarım senin ha.
Ne yapayım?
Hayır kanka. Hamam böceği. Hemen de gidecek salak. Rockin' Rain. Ah! My bad. Oops, my bad. Hayır. Hayır.
Konu Mortis olunca Mortisler kazanır.
Hayır ya. Ama brokoli sevdim. Sen çok günah bir şey yapıyorsun lan. Günaha giriyorsun lan. Brokoli yeniyorsun lan.
Lan ne yaptın ya?
Lan hayır ya. Lan benim değil. Ay, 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 ay. Belki sen de Brock seçseydin alabilirdin. Kankacım benim. Hayır, hayır kanka. Yes. Kanka diyoruz ama biz kardeşiz. Kanka diyorum ama biz kardeşiz. For real.
Al seni öldüreceğim. Seni paramparça.
Seni öldüreceğim. Bir maç daha mı istiyorsun yoksa?
Hayır istemem.
Rövanş istiyor, rövanş.
Demene gerek var mı lan? Demene.
<laughs> Hadi görüşürüz canım. Bay bay.
Bebe.
Kupa yolu kaç.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Nuray 1112 kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bir tane videosu var.